Oyuncu olmaya karar verdiğin ilk an?
Ben sunuculuk ve spikerlik, böyle haber sunacağım falan diye geldim İstanbul'a. <laughs> En bunu deneyeceğim, kısa süreli bir bakayım çıkayım diyeceğim Türvak diye bir yer var.
<chuckles>
Türker İnanoğlu'nun okulu.
Türker İnanoğlu.
Orada sunuculuk spikerlik bölümüne girdim. Oyunculuk dersleri de veriliyordu orada, kamera önü oyunculuğu ve oyunculuk hocaları vardı. O zaman işte ortak derslerin olduğu böyle bir alanda oyunculuk hocaları beni, halimi, tavrımı görüp bana geldiler. Dediler ki, boş ver sen ya sunuculuk <laughs> spikerliği. Bora Seçkinoğlu vardı. O zaman İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nın hocalarından bir tanesiydi. Bölüm başkanıydı hatta. Kayhan Yıldızoğlu vardı.
Tabii.
Daha çok tiyatro hocaları vardı. Ama böyle ismini hepimizin bilebileceği en çok Zeki Alasya.
E, onlar seni aldılar.
Oyunculuk diye bir, bir sınava soktular güya. Böyle küçük bir parça verdiler falan. Ve ben de orada dedim ki ne eğlenceli şey ya bu.
<chuckles> Ne güzel.
<laughs> Sonra orada bir kamera önü işte oyunculuğu eğitimi alıp dedim ki bu böyle kalmasın. Bu arada hemen bana Türker İnanoğlu sağ olsun ilk ekmek paramı <laughs> kazandığım bir iş verdi.
<chuckles>
Azra Akın'ın başrolünde oynadığı, onun en yakın arkadaşını oynuyordum. Oyun Bitti diye Kanal D'de. İlk profesyonel girişim öyle oldu.